Merhaba, bu videoda İzdemir Enerji halka arzına bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Talep toplama tarihleri 8, 9, 10 Ağustos. Bir lot 19 lira. İskonto oranı %19.80. Ek satış dahil 138 milyon lot dağıtılacak. Halka açıklık oranı %24, arz büyüklüğü 2 milyar 624 milyon. Yıldız Pazar'da işlem görecek, dağıtım türü eşit, fiyat istikrarı 15 gün uygulanacak, katılım endeksine uygun değil. T1-2 bakiyeler geçerli değil, teminat geçerli. Hangi bankalardan katılabiliriz tablodan bakarsınız. İlk günlerin olası tavan fiyatlarına tablodan bakarsınız. Bireysele %66 oranında 92 milyon lot dağıtılacak. Buna göre kaç kişi katılırsa kaç lot düşebilir tablodan bakalım. 500 bin kişi katılırsa 184 lot, 1 milyon kişi katılırsa 92 lot. Geçen hafta Asçe halka arzı vardı. Benzer büyüklükteler diyebiliriz. Asçe'ye 1 milyon 300 bin kişi katıldı. İzdemir Enerji ithal kömür yakan bir termik santral işletiyor. Kömür ithal olduğu için maliyetin %90'ı döviz cinsinden. Buna karşın gelirler Türk lirası. Döviz cinsinden uzun vadeli kredilerde kullanılmış. Finansal tablolara baktığımızda dövizin olumsuz etkilerini görebiliyoruz. 2020 ve 21'de borçlar yüzünden zarar edilmiş. 2022'de toparlamışlar. Halka arz geliri işletme sermayesinde ve güneş enerji santrali yapımında kullanılacak. İzdemir'in termik santral kurulu gücü 370 MW, yapılması planlanan güneş enerji santrali 25 MW olacak. İleride 51'e yükseltileceği söylenmiş. Halka arza tabii ki katılıyorum. Karşılaştırmak ne kadar doğru olur? Cante grafiğini göstermek istedim. Kanala abone olalım. Hoşça kalın.